Gaz gaita kaçırma tıbbi adıyla anal inkontinens aslında isminden de kısmen anlaşılacağı üzere kişinin anal sfinkter fonksiyonunda, yani gaz ve gaitayı tutup erteleyebilmesinde sorun olmasıdır. Bu sorunun önce derecesini bilmek ve kaydetmek gerekir. Yani anal inkontinens var ya da yok demek yerine ciddiyetini, derecesini bilmek ve kaydetmek gerekir. Çünkü örneğin bir kişinin haftada birkaç defa sadece gaz kaçırmasıyla bir başkasının büyük abdestini hiç tutamayıp bezle gezmesi ekstremi arasında çok fark vardır doğal olarak. Bu çerçevede bazı skorlama, puanlama sistemleri kullanılır. Böylece tedavi sonrasında hastanın bu puanının kaça yükseldiği ya da azaldığı da tabii ki gözlenebilecektir. Son derece sıkıntılı bir durumdur. Kişiyi ciddi psikolojik sorunlara ve sosyal hayattan kaçışa zorlayabilmektedir gaz gaita kaçırma. Yine ileri vakalarda deri problemleri, infeksiyonlar, depresyon, iş gücü kaybı, ilaç kullanımı çok sayıda gibi ciddi sosyoekonomik handikap yaratabilmektedir. İnkontinensin derecesi skorlandıktan sonra sorunun nerede ve nasıl olduğu, yani kas yapısında mı, sinirde mi, her ikisinde mi, bunu e, irdelemek gerekir. Tam adlandırıp tanımlarsanız ve uygun teknolojiye de sahipseniz aslında büyük ölçüde tedavi edilmesi e, mümkündür. Diyet ve benzeri konularda hastanın katılımı da önemlidir. E, Ki bu çok ayrıntılı teknik tedavilerin ayrıntılarında e, irdeleyeceğiz.